Videoya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz şirketin patronunun borsa ile ilgileniyor olması. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Bununla ilgili konuşmaya çalışacağım. Öncelikle bir patron lot satmış olabilir. Patron satmaz, başka biri satar. Küçük yatırımcıdan çok zengin olan birisi vardır, o satar belki falan falan. Şimdi sizin burada bakmanız gereken şirketin durumu. Bir patron lot satmış olabilir. Ucuz bir kağıdı satmıştır. Alırsınız, zamanla daha da değerlenebilir. Tabii ki hani bir çok yüklü bir patron satışı gelecekse kısa bir süre içinde çok sert düşüşler görülebilir hissede ama daha iyi. Mesela bir şirket süper kar yapıyordur. Çok ucuz bir kağıttır. Çok sert bir patron satışı gelir. Hissede de çok sert bir düşüş olur. E daha iyi alttan toplayabilirsin. E şirket iyi ise, e madem şirket çok iyi neden o zaman lotlarını satıyor? Patronun nakit paraya ihtiyacı, ihtiyacı vardır belki. O paralarla yeni büyük yatırımlar yapacaktır belki. Hisse satıp şirketi daha da büyütecektir belki. Böyle şeyler olabilir. Dolayısıyla patronun lot satması iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Şirketten şirkete değişir. Güzel bir şirketse alttan mal toplama fırsatlarıdır bence bunlar. Tabii güzel şirket olabilir ama hissesi ucuz mu pahalı mı? Bu da tabii ki önemli bir şey. Piyasa değeri bölü defter değeri, öz sermaye karlılığı. Hemen hemen her videomda zaten söylüyorum bunları. Tekrarlamaya çalışıyorum. Neden? Çünkü daha önceki videolarımı izlemeyen insanlar olabiliyor. Son videomla mesela kanalı yeni bulmuş diyelim. Son videomu izliyor. Ve yeni abone oluyor diyelim. Gidip eski videoları izlemiyor mesela. Dolayısıyla hemen hemen her videoda bazı çok önemli şeyleri tekrarlamaya çalışıyorum. Bu patron satışından dolayı bazı hisselerde çok çok sert düşüşler gördüğümüz oldu. Bu yakın zamanlarda da oldu. Mesela bir şirket diyelim. Çok büyük borcu var diyelim, zarar açıklıyor diyelim, piyasa değeri bölü defter değeri uçmuş gitmiş diyelim. Hisse spek olmuş yani diyelim ki. Sonra da patron lot satışına başlıyor diyelim. Çok sert, çok yüklü bir lot satışı yapacak diyelim. Tabii ki hissede çok sert aşağı düşüşler gelebilir. Peki böyle bir hisseyi alttan toplamak mantıklı bir şey mi? Uzun vadede bence değil çünkü şirket kötü. Bunun dışında günlük hacmin şöyle bir onda bir kadar ara sıra patron satışı yapılan hisseler oluyor. Ya bunların çok da etkisi olmuyor bence. Yani günlük hacim diyelim yüz milyon diyelim. bir milyonluk patron satışı gelmiş bir gün, bir günlük yani. Ya bunlar amorti edilir. Ha biraz insanları panikletebilir. O işte patron satmış falan. Bu beni de şüphelendiriyor biraz. Yani patron lotları sattığına göre acaba şirket yeni gelecek bilançoda zarar mı açıklayacak acaba diye şüpheleniyorum. Ama belki nakit para ihtiyacı vardır şirketin. Bir şekilde nakit bulmaya çalışıyordur ve böyle bir yol izliyordur belki. Ha bir de belki tabii bu söyleyeceğim çok az bir ihtimal de böyle milleti panikletip alttan mal toplamaya çalışıyordur belki. Böyle hisseleri satıp satıp millet panikletip sonra alttan hepsini bir Toplayabilir. Sonra toplar daha da yukarı sürebilir, daha da kar yapar. Ama bu biraz daha az bir ihtimal bence. Çünkü şirketin yani itibarını zedeleyebilir yani bu. Zaten şirketi güzelse adam niye böyle borsadan böyle şeyler yapsın? İşine gücüne bakar. Koskoca şirketi var adamın. Borsaya girebilecek kadar büyük şirket yöneten adam ve işleri de iyi giden, şirketin iyiye gittiği bir şirketin patronu niye böyle şeyler yapsın? Patron niye lot satar? E, çok yükselmiş olabilir. Bence bu çok mantıklı bir sebep. Küçük yatırımcı almıştır hisseyi, uçuyor diye, yükseliyor diye. İşte en tepelerde almışlardır. Neden alıyorsun? Daha da yükseleceğine inanıyorum. Zengin olacağıma inanıyorum. Milyoner olacağım bilmem ne. Hisse, hisse uçmuştur, gitmiştir. Patronun da lotları vardır. Adam der ki e ben bunu zaten benim maliyetim bir lira. E şimdi bu hisse olmuş üç lira. Ben bunu niye satmayayım? üç liradan ben bunu satayım, iki liraya düşünce bir daha alırım. Niye diyemesin yani. Dolayısıyla hisse pahalıysa mutlaka birisi satacak zaten. Ya patron satar ya tahtacı bilmem ne. Yani burada aslında suçlu tahtacı da değil, patron da değil, hisseyi pahalıyken alan insanlar bence. Hisseye değer biçemeyen yatırımcılar bence veya yatırımcı demeye dilim varmıyor, alsatçılar veya kumarbazlar da diyebiliriz. Bence asıl suçlu onlar. Bir şey pahalı olduysa e, tabii ki de değeri düşecek yani. Pahalıysa asıl fiyatına gelecek. Ucuzsa da asıl fiyatına gelecek, yani yükselecek. Pahalıysa düşecek, ucuzsa yükselecek. Ve böylece denge buna ulaşmış olacak. Tabii bazen saçma sapan olaylar olabiliyor. Diyelim ki patron televizyona çıkmış. Diyelim ki patron televizyona çıkmış. Televizyonda konuşuyor. Ondan sonra bu esnada da ortaklar diyelim lot satıyor diyelim. O işte televizyonda patron konuşuyor ya, işte hissede hacim mi artacak artık ne olacaksa reklam oluyor. Arkadan da millet televizyon izleyip hisse alırken arkadan da ortaklar lot satıyor mesela. E işte bu patron milleti dolandırdı mı şey mi yap? Yani patron televizyona çıktı diye hisse alınır mı sizce? Bir hisse niye alınır? Bir şirketin hissesi neden alınır? İncelersiniz şirketi. Güzel kar yapıyordur. Hisse ucuzdur. Buna göre hikayesi vardır mesela. Bunlar önemli. Bunlara göre alırsınız veya almazsınız. Veya tekniği çok iyidir. Çok güzel bir bölgededir. Yani kısa vadede çok iyi para kazandırabilecek bir bölgededir. Veya böyle bir yüksek ihtimalli bir yerdedir teknikte. E böyle hiçbir şey yok. Böyle şeyler yok. Patron televizyona çıktı diye lot aldık. Burada suçlu kim? Yani patron, tahtacı, birileri neden satmasın lotları yani? Hisse çok yükselmiş kısa zaman içinde. Neden neden kar alıp çıkmasın bu insanlar? Bu oyunun kuralları böyle. Ucuzken alırsın, pahalı olunca ucuzken alırsın, yükselince satarsın. Sen satmazsan o bir daha eski yerlerine gelebilir. Karların eriyip gidebilir. Hatta ve hatta zarara da geçebilirsin. Böyle şeyler mevcut. Uyanık olan kazanır diyorum. Hisseye değer biçemeyen balon hisselere Yakında patlaması muhtemel olan hisselere yatırım yaptığını zanneden insanların sonu genelde hüsran olmuştur. Hüsran olmaya da devam edecektir. Borsa kolay bir yer değildir. Bu işleri bilmeyen insanların büyük paralarla borsa oynaması veya borsaya yatırım yapması doğru şeyler değildir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.